Arkadaşlar yeni bir güne merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar dışarı çıkma vlog yapacağız. O zaman başlayalım. Ben üst olarak arkadaşlar bunu düşündüm. Şöyle sıfır kol. Şimdi ikinci altına başlıyorum. Altı şöyle şort gibi. İçine de böyle beyaz bir çorap giyeceğim. O zaman ben giyinip geliyorum. Evet, başlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen saça başlıyoruz. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar taraya gerek yok demek. Arkadaşlar şöyle bir dönüp kısım benim için yeterli. Şöyle saçımı şöyle yapıyorum. Ben şu küpelerde şey düşünüyorum. Böyle yıldızlı küpe düşünüyorum. Yıldız takacağım. Şimdi saçımı yapayım dedim. Şöyle. Şöyle hep sade oluyor. Şöyle mi yapsak? Şöyle düşünmek. İyi. Bence olsun ya. O zaman sıra takıları geldi. O zaman takıları başlayalım. Evet, şimdi şu takılarım geldi. Önce ben şeyden başlayayım arkadaşlar. Önce hemen başladığımız gibi düğüm olmuş. Bir de iki de Veradishi Veradish Saudittin Stayaydı vurra vurra es Stayaydı vurra Bum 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 bum. Hop gördüm. Arkadaşlar bu niye kadar girmeyeyim şeydir. Şimdi ben dışarı çıkacağım ama diyecekler ki ama ben mi gidiyorsun? Maç yapmaya gidiyorum dedi. O beni prenses peri sanıyor. İşte ben burada yani ben burada gidip o beni prenses peri sanıyor afekt yapacağım. Yapmazsam valla benim ismim Ayşe. Ayşe değil, evet.
Şöyle tak taktım. Sonra küpelere geldim. Burada Ayşe ve Nazar Boncuğu, burada hep yıldızlı bir küpem var. Benim burada daireli küpem var. Ama ben yıldızlı küpe takacağım. Bugünün altın yıldızları. Yıldızlı küpe. Ne dışarı çıkıyor. Şimdi yıldızlı küpelerime başlıyoruz.
Ay.
Ne?
Tamam, çıkarmıyorum.
Şimdi küpemi takıyorum. Bir tane küpemi takabilirdim ama arkalarını takamadım. Bir saattir bununla uğraşandan. Vii, taktım. Şimdi öbür küpeme geldi. Hava o kadar sıcak ki. Vallahi konu yaz yine. Yaz hazırlık. Vallahi arkadaşlar bu videonun şeyini de yapacağım. Yorumlarını da açacağım. Yaz vlogu çekeyim mi çekmeyeyim diye siz yazın. Tamam mı? Yoksa yazmazsanız ben çekmem. Şimdi getirin. Karşımda da ayna var. Dünyanın en büyük aynası. Getirdiğimiz şöyle bir bileklik takacağım. Bunu 2000 lira verdiler. Vallahi ya. 2000 liraya giderim. Victoria's Secret'ın. Tamam. Ve evet arkadaşlar, dışarı vlog şöyle oldu. Şu dışarı vlog bir bu. İsterseniz hani hazırlık bir. İki istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bye.